Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere saksıda yetiştirdiğimiz çiçeklerden zarar görmüş, ölmeye yakın, herhangi bir sebepten dolayı gelişimi durmaya yakın olan bitkilerin, çiçeklerin saksıda tekrar nasıl canlandırılacağını ve hangi işlemlerin uygulanacağı ile ilgili kısa bilgiler vermek istiyoruz. Arkadaşlar bu elimizdeki güzel bir örnek menekşe, bu Afrika menekşesi, görüyorsunuz üzerinde çiçekleri kurumuş. Zaman içerisinde bakımsızlıktan dolayı ve yine saksısının yapısından dolayı ölmeye yakın bir durumda bunu bulduk. Yaprakları falan gerçekten solmuş. Hemen suladık. Biraz sulamadan sonra çok az da olsa toparlama göstermesine rağmen yine de kötü bir halde, kötü bir durumda görüntü vermektedir. Biz işte bunu arkadaşlar nasıl yapmamız gerekiyor? Çünkü zaman zaman olabiliyor. Evde bulunan saksıları işte unuttuğumuz, sulamaya veya diğer bakım işlerini unuttuğumuz zaman veya yine işte başka terk edilmiş olarak bulunan, ki bu öyleydi. Bir yerde bunu terk edilmiş olarak bulduk. Bu tür bitkilerle, çiçeklerle karşılaşabilirsiniz. İşte bunu hemen alıp birkaç dokunuşla rehabilite edebileceğimiz ve yine her an sağlıklı, güzel görünümlü bir çiçek elde edip ve bu Afrika menekşesinin özelliğinden de kaynaklı kısa sürede çiçek açmasını sağlayabiliriz. Evet, şimdi bununla ilgili neler yapılmalı, yapılır konuyla ilgili sizlere kısa bilgiler sunalım. Arkadaşlar bu hale gelmiş bir çiçeği öncelikle saksısını mutlaka değiştirmemiz lazım. Çünkü saksıda uzun yıllar kaldığı için bitki besin elementi azalmış olabilir veya sulanmadan dolayı yine içerisindeki besin maddeleri yıkanmış olabilir. Bunu yapacağız. Ama bunun öncesinde bitkiyi bir toparlamamız lazım. Şu görmüş olduğunuz kurumuş çiçekler arkadaşlar, hepsinin koparılıp bitkiden uzaklaştırılması gerekiyor. Çünkü bu bitki üzerinde hem kötü bir görüntü oluşturuyor hem de yine bitkinin gelişimini engelliyor. Bu kurumuş olan çiçekler. Bunları ayırdıktan sonra bitkinin arkadaşlar alt kısımlarında görmüş olduğunuz şekilde pörsümüş ve kurumaya yüz tutmuş olan yaprak ve saplar var. Bunları hemen alacağız. Bir makas yardımıyla biz budama makası kullanacağız. Bununla ilgili hemen şurada arkadaşlar Mümkün olduğunca alt dallardaki, şurada mesela göründüğü gibi alt dallarda kurumuş ve bitkinin üzerinde kalmış, yine pörsümüş, kurumaya yüz tutmuş olan dalların tamamını alıyoruz. Evet, şu şekilde. Bir de arkadaşlar bu menekşede yine bazı uzamış ve saksının çok dışına taşmış olan şu bitkilerden, yapraklardan da alınması lazım. Bu mesela, şunu da alıyoruz. Yani bir nevi gençleştiriyoruz. Derin bir budama yaptırıyoruz. Çünkü arkadaşlar bu bitki örselenmiş ve sendelenmiş. Gerçekten kendini toparlaması için. Evet, burada bu şekilde arkadaşlar hemen şunu da alalım. Bu şekilde arkadaşlar genel bir toparlama yaptıktan sonra bunun saksısını değiştireceğiz. Saksısını değiştirirken de hemen evet çıkarıyoruz ve alttan arkadaşlar gördüğünüz gibi toprak epey bir besin maddesini kaybetmiş durumda. Kökleri çıkana kadar arkadaşlar şekilde az bir toprak bırakarak bunu yeni ve bir boy büyük, çok büyük de olmasın arkadaşlar, bir boy büyük saksıya toprakla hazırladığımız, bu arada bahçe toprağı, içerisinde az miktarda çiftlik gübresi var. Bulabilirseniz iyi olur ama bulamazsanız bahçenizden aldığınız herhangi bir toprakta olur. Şimdi bu toprağın içerisine bunu koyuyoruz. Ve şu şekilde kalan kısmını da yine toprakla doldurup dikim işlemimizi tamamlıyoruz. Bir can suyu vereceğiz ve daha sonra da bunun gelişimini devam ettirmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, saksı değiştirme işlemi de tamamladık. Hemen çok fazla miktarda can suyumuzu veriyoruz. Bol bol. Daha sonra kendi haline bırakıyoruz. Arkadaşlar Afrika menekşesi bitkileri gün içerisinde belli dönemlerde ışık istiyor. O yüzden ışık gören ve güneş ışığına maruz kalan yerlere koyuyoruz. Bununla birlikte sulama olarak Yazın haftada iki defa arkadaşlar. Kışın ise haftada bir defa sulanması yeterlidir. Yine toprağın durumuna bakarak da sulama durumu tayin edilebilir. Besin maddesi olarak arkadaşlar çiftlik gübresini öneriyoruz. Bir avuç çiftlik gübresi verilmesi yeterli olacaktır. Bunun haricinde başka herhangi bir şey de vermeye gerek yok. Bu şekilde değerli arkadaşlar saksıda ölmeye yüz tutmuş olan bir bitkimizi canlandırmış olduk. Bunu daha sonra çiçek açtığında ve yapraklarının yeniden kendini toparlayıp çoğaldığı durumda yine sizlerle paylaşacağız. Eskiye ve yeniye göre kıyasını da sizlere yine bilgi olarak sunacağız.